Üç, iki, bir.
İki, bir.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler nasıl? Umarım iyisinizdir. Biz çok iyiyiz arkadaşlar.
Efe şu an sinirli.
Yaklaşık videoda dört beş saniye öncesine başlamadan önce biz Efe ile tartıştık arkadaşlar. Arkadaşlar size soracağım. Siz yorumlara yazın. Gerçekten sizden destek bekliyorum ama bana mı Efe'ye mi destek, siz karar verin.
Evet.
Efe benim sözümü dinlemiyor.
Ya alakası yok bu konuyla bunun ya.
Emir de Efe'nin sözünü dinlemiyor. Bu silsile olayıdır arkadaşlar. Küçük
Bunların üçü beni dinlemiyor. <laughs>
küçük büyükte ne görürse onu yapar. Değil mi? Doğru.
Doğru.
İşte ben senden görüyorum ki yapıyorum.
Oo, kontra.
Evet, sen benden sen benden görüyorsun, yapıyorsun. Ben uzatmıyorum ama sen uzatmaya devam ediyorsun.
Anne nasıl uzatmıyorsun ya?
Aile tartışmasına döndü video. <laughs>
Sen de gülme.
Ama komik oldu biraz.
Mevzuyu güldürmeye çalışma. Herkesi güldürme.
<laughs>
Ne yapalım Efe? Söyle. Arkadaş.
Emir'i o Emir'i atalım.
Nereye? Ay bunun neyini aç? Bak zaten o kendini atmış böyle. <laughs> Sıcaklarda ben. <laughs>
Emir, sanırım abin artık seni sevmiyor oğlum.
Bence hayır. Abisi ondan bir özür bekliyor. Emir bir özür.
Özür dilerim. Ne güzel diledim ya.
Oo. E diledi işte sen de. Aa, burnundan kıl aldım diyorum da.
Emir, elini öp abinin.
Ay canım.
Biraz yalvar, biraz yalvar ikna olmadım.
Efe. Şamarı yiyeceksin sonunda.
Tospik.
Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler nasıl?
Umarız iyisinizdir. Biz bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Hatırlarsanız bir tişört baskılaması yapmıştık. Baskılaması.
Baskı laması yaptık
Laması. <laughs> Tişört
Lama.
arkadaşlar.
baskısı yapmıştık arkadaşlar. Onda da Hello Kitty Kuromi'li falan yapmıştık değil mi?
Laması. Ama bunlar bize
Evet.
Yanlış hatırlamıyorsam.
yapıldı kesinlikle.
Ama bugün çok başka bir şey yapacağız. O Hello Kitty Kuromi olanları Derya ablanız hazır olarak almıştı.
Cimri şaka.
Ama şimdi kendi yaptığımız, challenge'larda yaptığımız boyamalardan e, baskı yapacağız. Ben nasıl olduğunu bilmiyorum. Derya ablanız bize tarif edecek.
Evet, bu bana yapıldığı için.
İnşallah yapabiliriz yani.
Ba, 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 bana mı yapılıyor bu?
Arkadaşlar internette gördüm. Vallahi bu muhtemelen sana olur. Böyle evde giyebileceğin.
Deneyeyim mi bir?
Ha? Yo, denemene gerek yok hiç.
Cimri şaka.
Bu senin zaten.
Tamam, ben seçebilir miyim?
Seç bakalım.
Seçebilirsin. Emir ver bakalım onu bir.
Neler var bir bakın.
Ben bunu istiyorum. Ben
Sen bu diyorsun ama abi seçecek anneciğim.
Bunu Efe boyamıştı.
Arkadaşlar bakın, bunu Efe boyamıştı önceden.
Oo, bayağı varmış be.
Burada bayağı var. Bakın önceden
Aa, Naruto ben.
Aa, Naruto Berk, bunu ben yapmıştım.
boyadıklarımızı.
Bunu da.
Ha, arkadaşlar bu arada önceden yaptıklarımız bakın bunlardı.
Ama bir şey değil mi bu?
Bunun gibilerdi. Kendinden yağlı kağıtlar. Ve biz bu sefer böyle yapmayacağız. Hazır kullanmayacağız.
Evet, direkt kendi yaptığımız boyamaları baskılama yapacağız.
Bir şey diyeceğim.
Brawl Stars'ta yapalım be.
Ben bunu istiyorum.
Emir.
Spike değil mi bu, bak nereden biliyor?
Emir'in yaptığı <laughs>
Box Spike.
Box Spike.
box fight.
<laughs> Kaka Spike değil mi bu?
Emir bak abi senin
Öyle mi geçiyor?
Ee, kaka Spike.
yaptığını. Ya bak şu da çok güzel ama bunu rüyaya anca.
Onu da ben yapmıştım.
Ya bir şey diyeceğim, bu olmaz.
Niye?
O da olur.
Keçeli değil bu çünkü.
Hayır, hiç fark etmez.
Ben bunu istiyorum.
Fark etmiyor.
Geç.
Tamam, ben bunu istiyorum.
Anime karakter.
Anime karakter mi istiyorsun?
Allahu Ekber.
Ne yapıyorsun yavrum? <laughs> Anime bile korktu ya. Bir tek korksa iyi.
Annemin gözü
Bir görmedim.
Ben
Bak sana bir şey diyeyim mi? Bunu yapabilirsek, tutturabilirsek kendi çizdiğimizden söz veriyorum sana da bir tane yapacağız.
Bence Brawl Stars yapalım ya.
Ama anime istiyorum diyor.
Efe şu Brawl Stars'ı yapalım be. Çok güzel duruyor.
Bunu yapalım.
O ne?
Şey.
Ne bu yani?
Şey işte karakter.
Ha, Brawl Stars yani.
<laughs> Diyor ki şehit diyor ki ne yani? Şehit. <laughs>
Şey. <laughs> Ya bunu yapalım ya onu yapalım. Karar verin.
Ya ama benim tişörtüm bu.
Ya o karar verecek gerçekten.
Ben karar vereceğim.
Tamam, senin dediğin. Bunu yapalım.
Efe hangisi annem?
Hani benim kararım?
Sen söyle annem, ben seni baz alıyorum.
Naruto belki.
Naruto Berki, Naruto Berko.
Ha diğer Naruto. iki, Naruto iki.
Bu Naruto, Naruto Can bu.
Ama onu giymeyecek sonra biliyorum. Brawl Stars'ı giyer ama.
Niye giymesin ya? Bunun anime karakterli tişörtleri de var. Var.
Şak şak şak.
Siz bilirsiniz, tamam.
Naruto Junior'ı istiyor.
Ben de bunu istiyorum.
Hayda.
Ben de o, ben de Brawl Stars istiyorum. İkiye bir oldu. Bence onu yap.
Git tişörtünü getir yap o zaman.
Çıkart tişörtünü ver. Yapalım.
Hayır.
Ee.
Ee, o zaman çocuğun tişörtüne karışmayın ya.
Hayır. Hadi son kararınızı söyleyin.
Efe söyle annem, seç. Seçti, bitti. Başlıyoruz.
Tamam, hadi.
O zaman ne diyoruz?
Bak.
Başlıyoruz.
Allah! Allah!
<laughs> Efe bir bakalım o.
Bunu yap. Ütü ütü.
Bomba!
<laughs>
Oğlum çocuğun kolu kır. Allah. Emre'nin
Tamam al bunu yapacağız. Efe bu seferlik onu
üzülüyor, ne olursun.
Ben bunu,
yapalım tamam mı? Sonrasında da Heh.
Söyle.
ben bunu giyeceğim.
Oğlum onu giyemiyorsun. Önce yapmamız gerekiyor.
Nasıl yapacağız peki?
Şimdi bunun altını ve üstüne şu şeyden koyacağız.
Ama
Şundan mı?
Şundan
Streç mi,
baksanıza çok küçük
evet.
yağlı kağıt mı?
çok.
Streç koyacağız.
Tamam.
Altına ve üstüne. Yani onu önce bir streçle kaplayacağız.
Ya da bomba patlıyor.
Tamam.
Tamam mı? Sonra üstüne yağlı kağıdı koyacağız ve ütüleyeceğiz. Bu kadar.
Bu kadar mı? Olacağından emin miyiz?
Değiliz.
Ütü patlıyor bu arada, bence alın oradan.
Yok yok patlamıyor, merak etme, Allah korusun. Bak durdu.
Ne oluyor lan?
Heh.
Heh.
Emir ver bakalım.
Ver bakalım onu teyzeye.
Deneyelim. Ama bu tişört ters şu an. Onu da düzeltin bir.
Ya ben bunu istiyorum.
Heh, çevirelim onu da.
Ay.
Efe düzelt anneciğim tişörtü.
Emir, Efe rahat bırak onu.
Bir dakika Emir susturma çabalarındayız.
Heh.
Aa, aa.
Oh!
Allah.
Ama hak etti.
Burnum!
Rahat bırak diyor sana çocuk. Hiç bu da.
Oh.
Efe.
Teyze gözüm burnuma battı.
Bunun gözlüğü mü?
Hayır benim göz.
Senin gözlüğün nerede?
Hmm.
Bit bitmiyordu kavgaları arkadaşlar. Bitmiyor.
<laughs>
Efe. Şımarma Efe.
Abla dümdüz olması lazım o folyanın.
Aa burnum kanıyor.
Öyle mi?
Karışık kuruşuk çingen işi yapma.
Dümdüz mü olması lazım gerçekten?
Evet. E ne yapacaksın o zaman?
Yanlış yaptım.
Efe yardım et teyzene, kaplamanız lazım. Efe şimdi bu bak orayı tutsun o. Tamam mı? Efe al bunu böyle.
Tamam.
Efe bunu böyle dümdüz tut ve üstüne getirecek.
Ha çok düz. Ha, Allah seni kahretmeye.
Ha dur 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 dur. Dur.
Ne yaptın çocuk?
Bana.
Beni mahvet.
Ne yap? Sen bir kere anlamıyorsun.
Beni de dinlemiyor.
Ha?
Yok. Şimdi koy koy.
Vermiyor ki. Ver. Nico Gudilo. Gudi Gudilo.
Yapmıyorum, kendiniz yapın.
Tamam.
Hayda. Şimdi de bu küstü.
Yapmıyorum, acı yok yaptım. Yap kendin yap, hadi bak göreceğim.
Tamam.
Teyze sanki sen de çok bir şey başarıyormuşsun.
Yapmıyorum.
Yapma.
<laughs> O da tam gamsız.
Yapmıyorum.
Buyurunuz Tuğba Hanım.
Hadi bakalım.
Bak nasıl da yaptı.
Hı.
Annem benim be.
Teyze bana hamburger pizza al dersin, bekle.
Özür dilerim anne.
Be- bekle alırım, bekle.
Annem de kimmiş? <laughs>
Bekle sen. Makarnası sen görürsün gününü.
Canım teyzem. <laughs>
Hı. Bekle artık teyzeyi görürsün sen.
Şimdi asıl en önemli yere geldik
Şaka yaptık ya.
Evet.
gençler.
Nasıl olacak şimdi Dero?
Şimdi bunu üstüne koyacaksın.
Dero bunu nasıl yaptın Allah'ını seversen ya.
Ya sen beni dinle.
Anne ne yaptın ya?
Al annen ha al. Canın annen ha.
Teyze akşam pizza isteyeceğim mi?
Hayır. <laughs>
Şimdi onu tişörtün üstüne koyacaksın. Üstüne de yağlı kağıdı koyacaksın. Tamam ama bunun bu kenarlarını kesmedin abla.
Bir dakika. Kesmek zorunda.
Teyze ne yaptın ya?
Oho, kesmen gerekiyor.
E Derya sen söyleyeceksin. Kes demedim ona, diyor ki kesmedin abla. Kesme dedin. Git makas getir bana koş.
Evet.
Allah Allah.
Koş makas. Koş. Uç. Uç çabuk. Cik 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 cik.
Bu da söylemiyor söylemiyor.
Ben sevda kuşuyum. Cik cik cik. <laughs> Sevda kuşu gitti. Tamam.
Ah!
<laughs>
Ah! Yakıyordum az kalsın.
Şapşal mısın sen?
Yananı görür Allah. Allah.
Ay Efe normal makas getiremedi mi? Gitmiş tavuk bıçağı getirmiş. Ay makası getirmiş.
Senin sesini seveyim ya.
Arabam gibi ötüp duruyor kemeri takmadığınız gibisinden.
Gelen müziğe bak. Bu nereden geliyor ya? Sevmedim senin gibi sevdanın uğruna hayatın anlamı Galatasaray.
Yeter.
Teşekkür ediyorum bizi böyle ıslıklarla böyle şereflendirdiğin için.
Islı yalnız. Hem ıslığı yalnız çığlık gibi.
<laughs> Evet, başlayabiliriz.
Böyle mi der o?
Evet, aynen öyle. Şimdi ütüyü basıyorsun.
Efe şunu tutar mısın?
Bak ütüyü basarken dikkat et, tişört
Şurayı.
Elim yandı.
sararmasın.
Ya Efe niye saçma sapan hareket ediyorsun? Ödüm patladı ya. Ya hep korkutuyor beni ama ya. Ne gülüyorsun ya?
<laughs> O kendi yandı diye korktu biliyor musun? <laughs>
<laughs>
Hayır ben şakası yaptım.
Hadi tut.
Hadi başla. Evet, şimdi güzelce ütüleyeceksin, tamam mı?
Bismillah. Hadi bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allahu Ekber.
İlahiyle, türküyle, şarkıyla nasıl gidiyoruz bilmiyorum. İyice böyle güzelce basacaksın onu. Sıcaklığı alsın yavaş yavaş. Bir tarafta tut, ondan sonra öbür tarafa geç.
Tut yanacak teyze.
Olursa var ya şok olurum. Şoko milk, şoko drink.
Yapan var mı hiç gerçekten?
Yok.
Yaptık ya biz bir kere.
Yok böyle yapan yani. Ben yapmadım böyle.
Anne böyle yapan yoksa biz niye yapıyoruz?
Biz hazır bir şeyden yaptık.
Bunu ben bir buluş bu.
Anne yapan.
Ben bu buluşu buldum.
Derya uydurma, nereden seyrettin çabuk söyle.
<laughs> Tam olarak böyle miydi hatırlamamakla birlikte böyle bir şey seyrettim. Ama bu da sussun artık. Sussun yeter ya.
Bak ceza veririm, telefon cezası.
Sanki oluyor gibi gençler.
Olmuyor.
Hiçbir fikrim yok.
Ha?
Sadece gidip gidip getiriyorum ama inşallah olur.
Bak. Devam et ama hemen şey yapma. Bak şuralar sanki tam olmadı. Oralara da bir şey yap, iyice bastır.
Olmamış.
Yemin et.
Vallahi olmamış.
Aa.
Olursa lavabolu yapacağım.
İstiyorsanız bir çekin bakın. Çünkü olmadı. Anne olmadı olmadı.
Dur ya Efe, niye kötü şey yapıyorsun?
Aa bak bak ortası bak şey oluyor sanki abla değil mi?
Ne oluyor?
Aa yanıyor. Yanıyor, buraları yaktım.
Ne?
Ah oluyor oluyor.
Ya olmuyor ya.
Vallahi oluyor. Yemin ediyorum oluyor. Yapışmış birazcık.
Yanıyor mu oluyor mu? Doğru söyle.
Yanıyor mu oluyor mu tam bilmedim. Yanı, yanmakla olmak arasında bir şey.
Kaldırma, kaldırma, bozma.
Bozma.
Olmuyor hiçbir şey ya.
Tut oraları tut, buraları iyi tut. Oluyor mu?
Yo, olmuyor.
Anne olmuyor ki.
Hiç.
Hiç olmuyor.
Hiç olmuyor hem de.
Yapışmıyor.
Yemin et.
Ben yapışmadığına zerre bir şey göremedim Derya.
Yemin ederim. Teyze bir çeksene, bir şeye bakacağım.
Çekeyim mi?
Çek.
Hayır tam çekme.
Hayır ütüyü çekme.
Derya olmuşsa olmuştur zaten.
Teyze bir ütüyü çeksene.
Aa hiç olmamış.
Hani nerede?
Annem yaptı.
Aa, olmuş. Koy koy koy, olmuş olmuş, koy. Koy.
Abla bir kat daha mı şundan şey folyodan koysak ya?
Ya olmuyor.
Koy.
Hayır hayır ondan değil. Streçten.
Allah Allah.
Bilemedim.
Streç mi yapıştırıyor onu? Bir kat daha koyalım mı streç? Üstüne komple.
Ya hiç güzel olmadı.
Bir saniye gençler, bir şey söyle, bir saniye.
Nasıl olacak?
Ne yapalım?
Streç koyalım bir tane daha üstüne.
Olmaz.
Sanmıyorum Derya.
Streç yapıştırıyor abla onu.
Anne tamam da baksana beyaz beyaz yerler kalıyor orada hep.
Bak ama Derya çıkıyor böyle.
Abla kenarda streçi kalmamış ki.
Al.
Bak buralar yapışır zaten.
Ama Derya o zaman komple streç koymak lazım.
Sen beni dinle.
Ver.
Ya ta, ben ben yapmıyorum. Ben protesto ediyorum.
Sen yapma lan.
Sen yapma.
Mız mız.
Ben protesto.
Olacak bak göreceksiniz.
Bak bunu da ne yapmış bak. Anneanne görürse seni kesecek. <laughs> Oğlum para veriyor bunu herhalde değil mi?
Neden?
Tamam şimdi tekrar ütüleyeceksin abla.
Adana.
Tamam mı?
Gergin uykulardan kör gecelerde.
Kurban olayım sen şarkı söyleme.
Bir şarkı değil bu, ilahi.
O nasıl ilahi? Sen söyleyince şarkı gibi geldi bana. Günah sokma beni o zaman.
Vay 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 Demet ablam hoş geldin.
<laughs> İlahiden neye geçiş yaptı?
Ay gece bizde Doblo'yu ne yaptın? Ucuza vermişsin. Enişte nerede? Oh ne güzel.
O Aykut Elmas yapıyorsun değil mi öyle?
Aa, biliyorum tabii. Ay, kim yapmıştı o şarkıyı?
Çok komik bir çocuk ya.
Şimdi bunu biraz ütüleyeceksin abla. Yapacak bir şey yok. Böyle izleyeceğiz. Tişörtü yakma abla.
Ya Derya. Allah tut abla, yakma abla.
Karar ver.
Olacak olacak. Bak bakalım hiç yapışan yer var mı?
Abo.
Ne oldu?
Göstereyim mi?
Hayır.
Al. Al. Mükemmel bir şey oldu. Al, tamamen buna yapıştı. Böyle mi oluyormuş? Ben buraya da renk geldi. Mahvettik tişörtü.
Aferin sana. Aferin sana.
Ah, sticker oldu.
Ama böyle değildi ya.
Aferin sana.
Bunun üstüne bassak buraya yapışır olmaz.
Bir alkış.
Ne olacak?
Bir alkış teyzeme.
Şimdi?
Anlamadım ki ben hiçbir şey.
Ne biçim? Ana bu da boyamış.
<gasps>
<laughs> Annemin altını da boyadı. <laughs>
Anneanne!
Sus. <laughs> Niye hemen çık?
Tamam.
Anneanne!
Oğlum sen de niye ispiyoncu gibisin ya?
Oğlum niye ispiyonculuk?
Anneanne bir gelebilir misin?
Gelme gelme, yok anne bir şey yok.
Anneanne bir gelebilir misin rica etsem?
Derya olmadı. Gelemem diyor anne.
Anneanne çok önemli.
Değil değil anne, numara yapıyor.
Anneanne yemin ediyorum sana çok önemli.
Uyduruyor anne.
Anneanne yemin ettim.
<laughs> Vallahi olmadı.
Arkadaşlar evde kendi kendinize baskı yapmaya çalışmayınız.
Teyze kapatsana.
Baskı, baskı yapmak için
Ha anneanne.
yok bir şey anne, yok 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 bir şey.
Anneanne bak bunu boyadılar.
Bir şey olmaz.
<laughs>
<laughs>
Ben öyle güldüm senin gibi yalnız. Gerçekten üzüldüm. Bir dakika, bir saniye daha bekletebilir miyim sizi?
Bir daha mı yapalım Derya?
Hayır, bir saniye bekler misiniz sadece?
Tamam.
Arkadaşlar yapamadılar, hırs yaptım burada. Tubi ablanız da tamam dene dedi. Bekliyorum şu an, yapmaya devam ediyor.
Uzun uzun bekletiyor arkadaşlar. Bakacağız ne olacak diye. Ben, ben de merakla bekliyorum valla.
O kadar uğraştık. Olursa daha iyi.
E tabii.
Arkadaşlar bitmiyor, yorulduk.
Kaldıralım mı artık? Tam.
Kaldır sanki çıkıyor, oynuyor gibi. Olduysa oldu, olmadıysa olmadı.
Olmuş gibi sanki ama.
Aa olmuş. Efe!
Efe oldu.
Vay oldu.
Bakayım bakayım. Buradan hareket edecek gibi ama sanki.
Olsun ama gene de oldu.
Gene de oldu.
Baksana. Kaldır bakayım havaya.
Dur ütü yakmasın bizi de. Ana buralar pembe oldu valla. Bak.
Bak oldu, gayet de güzel oldu.
Of ya.
Beğenmedin mi?
Ne oldu?
Ben beğenmedim. Ya oynayacaktım onunla.
Hayda.
Derya. Şuradan çeksem çıkar biliyor musun?
Çekme.
Çekmeyeyim tamam.
Güzel değil.
Ha? O.
Ben giymem bunu.
Yani ben de yalan söylemeyeyim. Çok beğenmedim ama.
Yok ya arkadaşlar ben de çok
Yani
Ya bunu bir kere
beğenmedim.
oluyor evet ama yani.
yıkamaya attığın an bitti bunun işi.
Evet.
Gitti, yakama, yıkamaya attığın an gitti.
Çek bakalım çıkacak mı?
Çekeyim mi?
Çek.
Aa.
Getir bak.
Merak ediyorum. Çekiyorum.
Çek.
Çekeyim mi? Efe şuradan tut şunu. Şuradan tut. Çekiyoruz.
Ve nasıl işe yaramadığını hep beraber görmüş olduk
Yani
Evet, hiçbir şey olmadı.
arkadaşlar.
arkadaşlar.
Yani tam yapışmıyor. Olmuyor.
Emir merak etme, bununla oynarsın. Şimdi kenarlarını keseriz biz bunu.
Bunu da çamaşır suyuna koyalım bari.
Yay!
Evet ama havlu yani arkadaşlar o kadar ilginç ki.
Bunu da çamaşır suyuna koyalım. İyi, bir dakika. Masaya geçmiş olmasın.
Yok ha, ilginç olan ne biliyor musun? Bak havlunun bu tarafını yaptık ama arkadaşlar bakın arkası full.
Arkası daha kötü.
Evet. Yani anlamsız.
Ben hiçbir şey anlamadım bu işten.
Değişik bir şey. Ama böyle f- şey yapabilirsiniz.
Ne?
Evet, baskı yapamasanız da yaptıklarınızı, evet yaptıklarınızı bu hale getirip yırtılmasını engelleyebilirsiniz.
Sticker gibi. Hani üstüne bantla. Acaba bantla yapsaydık olur muydu?
Olmazdı.
Niye?
Sanmıyorum ben.
Arkadaşlar bu böyle bitmez. Bugünlük bizden bu kadar. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar.
Tişörtlerinizi heba etmeyin. <laughs>
Bay bay.